Arkadaşlar iyi akşamlar. Arabamız Mondeo 2016 model. Gizli özelliklerini aktif ettik. Dijital hız, alarm, giderken kapıların kilitlenmesi, ekran ıpc güncellememizi yaptık. Arka logo mavi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen kısa gösteriyorum. Lastik basıncı. Giderken güncellenecek arkadaşlar lastik basınçları. Alarmını aktif ettik arkadaşlar. Giderken otomatik kilitleme. İsterseniz buradan kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Bu işlemleri yaptırmak isteyen arkadaşlar cep telefon numaramızdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi akşamlar dilerim.